Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte iki bin yirmi yılı bilançosunu açıklayan Coca-Cola'nın hem temel hem teknik analizini birlikte yapacağız. Orta vadeli bir analiz olacağını şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar analizlere başlamadan önce kanalımızda şu anda yüzün üzerinde iki bin yirmi yılı bilanço analizleri yapılmış, orta vadeli teknik analizleri yapılmış. Yukarıya koyuyorum. Bundan sonra bunu açın, bir izleyin. Güzel fırsatlar yakalayacağınızdan, hangi şirketlerde ciddi fırsatlar var göreceğinizden şüphem yok. Aynı zamanda arkadaşlar Borsa İstanbul'da yatırım yapan fonların hangi hisselere yöneldiğini merak ediyorsanız onu da yukarıya koyuyorum. Fon fon tek tek büyük balıkları bir takip edin bakalım. Ve son olarak arkadaşlar çok çok önemsediğim Borsa İstanbul'da işlem yapan en başarılı on tane fonu tek bir fon haline getirdik. Tek bir videoda topladık. Genel olarak dört milyar T L hangi hisselere girdi, nerelerden çıkışlar, nerelerde artışlar var. Bunları görmeniz için çok faydalı. Bunu da yukarıya koyuyorum. İzlemeyi kaçırmayın arkadaşlar. Coca-Cola'ya baktığımız vakit arkadaşlar yüzdelik bazda konuşuyorum. E, aktif büyümesi on iki yetmişten yirmiye gelmiş. FAVÖK büyümesi yirmi üçten otuz beşe. Net kar büyümesi iki yüzden yirmi yediye. Net satışlar on üçten yirmiye. Öz sermaye büyümesi on altıdan on yediye arkadaşlar. Stok devir hızı yediden sekize gelmiş. Stokları daha hızlı eritiyor ve daha çabuk yenilediğini söyleyebiliriz. Bu da nedir? Daha hızlı satışlar yapıyor. Daha çok para kazanıyor. Alacak devir hızı dokuzdan ona gelmiş. Alacakları daha hızlı tahsil ediyor. Aktif devir hızı sabit kalmış. Çok hafif bir artış var. Bu da pozitif. Esas faaliyet kar marjı yıllık bazda yüzdesi, yüzdelik olarak da on üç nokta üçten on beşe, net kar marjı sekizden sekiz buçuğa, aktif karlılık altı nokta dörtten yediye, brüt esas faaliyet kar marjı otuz dört nokta sekizden otuz beş nokta ikiye, öz sermaye karlılığı on beş nokta dokuzdan on yedi nokta dörde. Yani arkadaşlar Coca-Cola, Coca-Cola geçen sene yüzde on altı büyümüş yaklaşık oranda. Bu sene de yüzde on yedi nokta üç büyümüş. Üzerine koyarak büyümesi geliyor. Bütün oranlarında artışlar var. Bakalım süper bilanço olacak mı? Cari oran bir yetmiş yedi güzel, kabul edilebilir. Likit oran bir kırk yedi biraz yüksek ama bu da kabul edilebilir. Buradaki metrikleri ne manaya geldiğini merak eden arkadaşlarımız varsa yukarıya koyuyorum. Temel analiz eğitim setimize bir, bir, bir göz gezdirin bakalım. Grafik bazlı baktığımız vakit Coca-Cola iki bin on dokuz yılı arkadaşlar FAVÖK bölü satış gelirleri on dokuz nokta birden yirmi bire, esas faaliyet kar marjı on üç nokta üçten on beşe, net kar marjı sekizden sekiz nokta altıya, öz sermaye karlılığı on beş nokta dokuzdan on yedi nokta dörde, brüt esas faaliyet kar marjı otuz dört nokta sekizden otuz beş nokta ikiye. Bunların birçoğunu söylemiştik. Grafik bazlı daha çok akılda kalıcı oluyor arkadaşlar. Peki Coca-Cola bulunduğu sektöre göre ucuz mu pahalı mı arkadaşlar? Fiyat kazanç oranı tarafında İçecek sektörü on altı nokta dört iken Coca-Cola on beş nokta iki arkadaşlar. Burada yaklaşık bir yüzde on, yüzde on beş aralığında bir ucuzluğu bulunmakta. Yatırım tavsiyesi değildir. E, piyasa değeri defter değeri tarafına baktığımız vakit içecek sektörü iki iken Coca-Cola iki nokta dört. Burada da hafif bir pahalılığı var. Lakin ben fiyat kazanç oranı tarafını ucuz pahalılıkta önemsiyorum. Ucuz olduğunu söyleyerek rakamlara geçelim. Net satışlar arkadaşlar on iki milyar T L'den on dört nokta üç milyar T L'ye gelmiş. Esas faaliyet kar zararı bir nokta altı milyar T L kardan iki nokta iki milyar T L kâra gelmiş. Öz kaynaklar altı buçuk milyar T L'den yedi nokta altı milyar T L'ye çıkmış. Gayet güzel. Arkadaşlar kanala abone olup bizi takip edip zili açmanız ve Instagram'dan takip etmeniz neden önemli? Buradaki firmaların analizleri yapılır yapılmaz bilançolar açıklanınca biz bunları analiz edip kanala yüklüyoruz. Ve zili açın, Instagram'dan takip edin, fırsatları ilk siz görün arkadaşlar. Coca-Cola'ya baktığımız vakit dikkatimi çeken, e, büyümesini devam ettirerek yoluna devam ediyor. Bütün, e, kar marjları ve aktif karlılıklarında artışlar mevcut. Borç kaynak oranı yüzde elli dörtmüş, şu anda da yüzde elli dört nokta üç. Çok bir değişim olmamış. R O I C tarafına bakarsak on dört nokta elli altıdan on dokuzlara gelmiş. Bu da gayet güzel. Arkadaşlar Coca-Cola sektörüne göre ucuz. Öz sermaye karlılığını büyüterek yoluna devam ediyor. Karlılıklarında artışları mevcut. R O I C tarafında bir pozitif durum var. Sonuç olarak Coca-Cola süper bir bilanço açıklamış. Hisse senedine etkisini altını çizerek söylüyorum. Orta vadede pozitif olarak görmekteyim. Yatırım tavsiyesi değildir diyerek. Arkadaşlar teknik tarafına baktığımız vakit sizlerle birlikte Coca-Cola'nın şurada bir e, ikiz tepe formasyonu var. E, bakalım gerçekleşir gerçekleşmez. Şu anki borsanın durumu da açıkçası bu noktada biraz etkiliyor bunu. Onu söyleyebilirim sizlere. Şurada ben şimdi sizlere onu güzel bir göstereceğim. E, şuradan bakayım. Şurada evet. Bakın arkadaşlar ikiz tepeyi ben şimdi size gösteriyorum. bir, iki, şu anda buradayız. üç. Şöyle kalsın. Bakın burada iki, ikiz tepe veya elips çizseydik daha iki tane dağ da diyebiliriz. İkiz tepe formasyonu da en yukarıdaki kapanıştan aşağıdakine kadar bir e, derinlik alınır. Bunu aldığımız vakit arkadaşlar eğer ki Coca-Cola fiyat olarak e, bakayım onu da size yetmiş bir doksan, yetmiş bir doksan beş fiyatlarının altında kapanışlar yapmaya başlarsa, sarkmalar demiyorum, seans sonu kapanışlar yapmaya başlarsa e, bu formasyonu gerçekleştirme ihtimali yükselir. Burada da takip edeceğiniz en önemli rakam da şu olsun arkadaşlar: altmış dokuz nokta yetmiş beş T L. Bunların altı ciddi alım fırsatlarıdır. Buralarda bir tepki görmüyorsa kağıt ciddi manada aşağıya, o da altmış bir T L'lere doğru bir çekilme yapabilir. Bilginiz olsun. Bu kötü senaryoydu. Orta vadede Baktığımız vakit orta vade tarafında şunu temizleyeyim. Orta vade tarafında arkadaşlar bilançonun etkisinin pozitif olacağını sizlere söylemiştim. Zaten orta vadeci arkadaşlarımızın da dikkatini. Şu anda kağıt yetmiş iki seksen beş yetmiş üç lira aralığında görüyorum şu anda. Desteğine baktığımız vakit yetmiş üç yetmiş bir pardon yetmiş iki elli beş birinci desteği, elli günlük ortalaması yetmiş iki elli beşin üstünde kapatması pozitif olur, bilginiz olsun. Bu bir destek. Yani yetmiş iki elli beş birinci destek, altmış dokuz yetmiş beş ikinci destek, altmış, altmış dokuz doksanlarda şu aşağıdaki taban seviyesi, bilginiz olsun. Dirençleri sorarsanız yetmiş üç yetmiş beş, evet yetmiş üç yetmiş beş birinci direnç. Ee, ikinci direnç de arkadaşlar yetmiş beş seksen altı yetmiş altı T L'de ikinci direnç. Bunları da takip edebilirsiniz. Şu anda borsadan dolayı bir negatif durum var. Birçok kağıtta da benzer bir formasyon görülüyor. Bakalım göreceğiz neler olacağını. Ama dediğim gibi buradaki şu tabanı kırması, altmış dokuz doksanları aşağı yönlü kırması ve özellikle altmış dokuz yetmiş beşlerde de bir tutunamazsa, oralarda tutunamazsa aşağı yönlü bir altmış, altmış bir liralara, altmış bir buçuk, altmış iki liralar görünebilir Coca-Cola tarafında. Buralarda ciddi alım fırsatıdır arkadaşlar. Bilginiz olsun. En aşağıdaki ana destekte elli beş T L, pardon elli üç T L arkadaşlar ana desteği de. Bilginiz olsun. Teknik taraf şu an için negatif bir görünümde olsa da Borsa İstanbul Endeksine göre de takip etmenizi öneririm arkadaşlar. Sonuç olarak arkadaşlar bilançosu orta vadede pozitif bir etki yapacağını, süper bir bilanço açıkladığını söyledik. Teknik tarafta bir negatif durum görünüyor. İkiz tepe formasyonundan bahsettik. Destek dirençleri hangi seviyelere dikkat etmeniz gerektiğini sizlere söyledim. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Benim kişisel şahsi analizlerimdir. Arkadaşlar e, kanala abone olup zili açın. Zili açın ki fırsatları ilk siz yakalayın. Instagram'a da bekleriz arkadaşlar. İyi günler.